Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin biri yakında açılmış yeni bir site olacak ve yeni sitemiz yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemiz olacak. Diğer ikinci sitemiz ise az bilindik bir site olacak ve 100 TL yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemizde deneme bonusu görseli yok ancak bonus talep menüsünden talep ettiğinizde deneme bonusu veriliyor. Birinci sitemiz Sweet Bonanza 1000 oyununda geçerli 2 TL'den spinleyen 100 free spin deneme bonusu veriyor. Free spin kazancınızı sadece slotlarda kullanabiliyorsunuz ve free spin satın alımı serbestmiş. Deneme bonusuyla 1250 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 250 TL çekebilirsiniz. Deneme bonusunu nasıl alacaksınız onu da anlatayım. İlk olarak üye oluyorsunuz. Ardından profilinizden bonus talebi kısmına girip oraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra deneme bonusunu seçip talebinizi iletiyorsunuz. Talepler otomatik olarak sonuçlandırılıyor ve birkaç saniye içinde sonuçlandırılıyor dostlarım. Daha sonra yine aynı menüdeki Casino Free Spinleri kısmından aktif etmeniz lazım. Aktif ettikten sonra oyuna girebilirsiniz. Birinci sitenin adı Bellagio Casino. Güncel giriş adresi de 153. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 500 TL deneme bonusu veriyor. Bu bonusu bonus talep menüsünden otomatik olarak veriyorlar dostlarım. Eğer bonusu spor alanında kullanmak isterseniz bir defa 1.80 orandan veya daha üzeri orandan kullanmanız lazım. Sadece futbol, basketbol ve voleybolda geçerli. Eğer kazinoda kullanacaksanız 25 katı kadar çevrim şartı var. Ek olarak spor ya da kazino fark etmeksizin 5000 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da 100 TL yatırım şartı var. Yatırımı yaptıktan sonra 500 TL çekebiliyorsunuz. İkinci sitenin adı Olay Kasino. Güncel giriş adresi de 365. 759. Her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.